Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PDX 301 model tripod incelemesi yapacağız. Tripodumuz 48 santim, maksimum yüksekliği 149 santim, ağırlığı 1.3 kilogram, maksimum taşıma kapasitesi 3.3 kilogram. Tripodumuz özel su geçilmez çantaya sahip. İsterseniz elinizde, isterseniz omzunuzda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Tripodumuz siyah boyayla kaplı, alüminyum, magnezyum içeren metalden yapılmıştır. Yarı hidrolik kafa sistemine sahip. Ayakların kapanmasını önlemek için güvenlik kilidine sahip. Kilidi kapattığınızda ayaklar sabitleniyor ve kapanmıyor. Tekrar kapatmak için ayakları kilidi açmanız gerekiyor. Tripodumuz özel kauçuk ayaklara sahip, oynar başlıklı ve her türlü zemine rahatlıkla uyum sağlayabilir. 4 kademeli ayak sistemine sahip tripodumuz. Tripodun ayaklarını uzatmak için mandalları açmamız gerekiyor ve mandalları tekrar kapatıp sabitlememiz gerekiyor. Hidrolik sistemini rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hidrolik sertlik ayarını yandan yapıyoruz. Hassas su terazisine sahip ayrıca zemin ayarını bu şekilde rahatlıkla yapabiliyoruz. Kafayı çok rahat bir şekilde sağa sola aşağı yukarı oynatabiliyoruz. Bunu sıkıp veya gevşetmek için kolu çevirmemiz yeterli.
Tripoda telefon veya kamera, fotoğraf makinelerinizi rahatlıkla monte edebilirsiniz. Bu alt kısma ağırlık asabilirsiniz veya herhangi bir şey de asabilirsiniz. Çok ağır olmamak şartıyla. Tripodumuz bu şekilde. Fiyat performans olarak tavsiye edebilirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.